Herkese merhaba. Supercharger'dan Rice and Whey ile harika bir tatlı tarifimiz sizlerle. Evet, şimdi tarifimize geçiyoruz.
Dur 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 dur, ben geldim, dur. Dur.
Ah, Aşkın hocam. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hocam ben seni galiba biraz kıskandım.
Hayırdır?
Ya seni çok yakından takip eden biri olarak after before'unu görüp ben de kıskandım hocam. Yani bu kadar yediğini görüyorum, bu kadar şey yapıyorsun, yiyorsun ve çok güzel bir form yakalamışsın. Benim öğrencim olmuş olabilirsin ama benim de desteğe ihtiyacım var.
Ama sloganımız neydi hocam?
Neydi?
Hem ye hem kilo ver.
Ben de istiyorum lütfen.
Tamam hocam, o zaman bugün tatlıyı sonra yapalım. İlk önce senin bir kahvaltınla tarifimize başlayalım.
Çok iyi. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Kahvaltı tarifimiz gelsin o zaman.
Gelsin.
Evet, şimdi malzemelerimiz hazır hocam. İstersen sen yumurta sarılarını ayır.
Olur.
Ben de bütün yumurtayı koyayım. Evet hocam, dışı krep, içi omletimiz hazır. Ispanaklı krep, içi de omlet. Bakalım beğenecek misiniz?
Vallahi hocam görünüşü muhteşem. Lezzetine bakalım. Hocam sen beni böyle besleyeceksen varım ben bu işe.
Bu kahvaltı.
Hocam mükemmel bir lezzet. Bir kere görseliyle doyuyorum.
Afiyet olsun hocam.
Teşekkür ederim.